Herkese merhabalar. Birazdan 38 yaşında bir hastamıza, ki hastamız 1.68 boyunda ve 79 kilo. Değil mi? 79 kiloydunuz.
Evet.
Evet efendim. Ki aslında hastamız 81 kiloydu. Ameliyat hazırlığı döneminde 2 kilo kadar vermiş oldu. Bu da iyi oldu bizim için. Şimdi hastamıza neler yapacağız? Hastamıza arkadaşlar karın germe ameliyatı yapacağım. Çünkü iki doğum yapmış ve karın bölgesinde çatlakları var. Oldukça fazla böyle buruşuk. Alt tarafı açmak istemiyorum. Yine genital bölge sarkık ve asimetrik bir yapısı söz konusu. Bununla beraber hastamızın belinden, sırt, koltuk altından yağ alacağım. Ve poposunu arkadaşlar görüyor musunuz? Poposunu böyle arkaya döndürmek istemedim. Poposunda çukurlar var. Özellikle üst kısımda bir miktar basıklık var. Popoyu daha dolgun, daha dik bir konuma getirmeyi hedefliyoruz. Bu hastamızı bundan 6 yıl önce endoskopik temporal lift ve mid facelift yapmıştım. Aslında benim eski bir hastam ve çok memnun olduğu için bu defa da vücudu için geldi. Daha sonra da göğüslerini yaptırmak istiyor. Göğüsleri için de bir takım işlemler gerçekleştireceğiz. Bu esnada bu arada arkadaş hastamızın kızına da popo protezi yapmıştım daha önce. Sonrasında bel lipo yaptım. Yani aile boyu aslında sağ olsunlar gelip gidiyorlar ve İstanbul dışından geliyorlar. Yani uzak şehirlerden. Şimdi şehrini pek söylemek istemedim.
Ablam da. Ablamla da yapmıştınız, evet.
Ablası da bayağı bir aile boyu.
Ne boyu? <laughs>
<laughs> Ailenizin doktoru, Doktor Fatih Dagdelen.
Evet. Sana güveniyorum.
Şimdi arkadaşlar karın germeden biraz bahsetmek istiyorum. Karın germeyi biz neden yapıyoruz? Hep söylüyorum. Karın germedeki asıl amacımız çatlakları yok etmek. İkincisi genital bölgeyi toparlamak. Üçüncüsü arkadaşlar karın ön duvarındaki gevşek olan kısmı düzeltmek ve hastamızı çok daha iyi bir konuma getirmek. Ameliyatımıza başlarken öncelikle bel ve sırt kısmından yağ alacağım. Sonrasında popoya vereceğim. Daha sonra çevireceğim. Bu defa da karnımızı gereceğiz ve ameliyatımızı böylelikle bitirmiş olacağız. Yaklaşık olarak bu BBL uygulaması, yağ alma ve BBL uygulaması 1,5-2 saat kadar sürecek. Karın da 1,5-2 saat kadar sürecek. Yani 3-4 saatlik bir operasyondan bahsediyoruz. Çok ağrılı olmayacak. Hastamız bize izin verdi paylaşım konusunda. Ameliyattan sonraki birinci günde, yani yarın öbürsü gün 2 gün kalmasını istiyor. Yine sizinle deneyimlerini paylaşır. Müsaade ederse eğer. Ediyorsunuz değil mi?
Tabii ki ediyorum. Güveniyorum size.
Teşekkür ederiz. Sağ olun arkadaşlar. Birazdan operasyonumuza başlamış olacağız. Popodaki çukur olan yerleri de dolduracağız. Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Merhabalar.
Merhabalar.
Hoş geldiniz.
Nasılsınız efendim? İyi misiniz?
İyiyim, sağ olun. Çok iyiyim.
Ameliyatımız çok başarılı geçti. Gayet güzel.
Evet,
Çok da memnun kalacaksınız. 5,5 litreye yakın yağ aldım sadece.
ama bayağı var.
Bu çok iyi bir miktar. Yani 3200 cc arka kısımdan aldım. 2500 hatta daha fazla yağ.
5700 cc almışım.
Evet.
5700 cc ne demek biliyor musunuz? Şu şişelerden 11 tane 12 tane yakın neredeyse.
Çok iyi olmuş.
Ama gayet iyi oldu. Şimdi popoda da istediğimizi yaptık. Zaten beliniz inceldiği için otomatik olarak popo açığa çıkıyor. Bir de üzerine ekstradan özellikle yan kısımlardaki o çukur olan kısımlardı. Onları düzeltmekti. Buradaki form olarak düşünmek lazım aslında. Popoyu daha güzel bir forma getirmek gibi düşünün BBL mantığını. Yani büyütmek tamam büyüyor zaten ama aşırı büyütmek çok da güzel bir görüntü değil. Hatta geçmiş dönemlerde poposunu çok aşırı büyüten insanlar daha sonra küçültmek için başvuruyorlar şimdi.
Evet.
Bu çok yanlış bir şey. Ama yaptığımız iş gayet de güzel oldu. Koltuk altınız, sırtınız tamamen inceldi. Karnımız gayet güzel oldu ve hatta karında two packs görüntüsü bilir misiniz? Two packs dediğimiz böyle sanki atletik bir vücudunuz varmış gibi.
Hı hı. Hı.
Şurası birazcık daha incelmiş durumda, yanlar incelmiş durumda. Sanki böyle kas yapmışsınız gibi bir görüntü olacak. Ama biraz kilo da vermek gerekiyor.
Evet.
Yani çünkü 79 kiloydunuz. Mesela bir 10-15 kilo civarında kilo verip biraz da spor yaparsanız vücudunuzun çok daha güzel olduğunu fark edeceksiniz.
Evet. Yapacağım inşallah.
Peki siz kendinizi nasıl hissediyorsunuz?
Ben çok ağrı çekeceğimi zannediyordum ama hiç ağrı çekmedim. Çok memnunum. Gerçekten onu söyledim gayet de. Hiç ağrı çekmedim yani. Sıfır ağrı.
Karın germeden dolayı.
Evet.
BBL ve karın germe.
Evet, sıfır ağrı.
Harika. Bu çok çok güzel.
Evet, çok memnunum.
Peki yürüyebiliyor musunuz?
Yürüyorum, oturabiliyorum, yürüyorum. Hiçbir sorunum yok.
Kendi işlerinizi yani yemeğinizi yiyebiliyorsunuz.
Evet, evet.
O konuda bir problem yok.
Yok, evet.
Valla karın ön duvarınızı da sıkılaştırdım gerçek. Genital bölgedeki o asimetrik yapı vardı. Onu da olabildiği kadar düzeltmeye çalıştım. Orası da artık daha böyle toparlanmış bir görüntüdü. Çatlaklarınızın çoğu gitti. Çünkü göbeğin altında daha yoğundu. Onlar gitmiş oldu.
Ay, çok teşekkür ederim. Ellerinize sağlık.
Tam böyle bir kum saati görüntüsü oluşturmaya çalıştım.
Ay, teşekkür ederim.
O zaman yarın yine göreyim sizi. Oldu mu efendim?
Tamam.
Eğer kendinizi iyi hissederseniz direnlerinizi çekip ona göre taburcu ederiz. Bak olmazsa pazar günü göndeririz. Hiç sorun değil.
Tamam, bakarız duruma göre. Çok teşekkür ediyorum. Çok memnun kaldım gerçekten.
Sağ olun efendim. Ben teşekkür ederim. Geçmiş olsun.
Sağ olun.